Ay. Ay. Sabah olmuş ya, ne ara. Bari videoyu başlatayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Oh, oh. Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Jane diye bir arkadaşım geliyor. Evet. Arkadaşlar, arkadaşım Alman. Şimdi ben size olayı yemek yerken anlatayım. Şimdi aşağı ineceğim, ben uyandım ama önce maskemi yapıyorum. Ondan sonra aşağı iniyorum. Şunları yapayım. Evet, mavi jelimi de süreyim. Süper. Şimdi Jane uçakta aynen akşam bindi işte. Biz yemeğimizi bitirdikten sonra falan gelir diye düşünüyorum. Şu posteri alayım, asacağım çünkü mutfağa diye düşünüyorum. Ay küçüğüm, uyandın mı sen? Ay bir dakika. <clears throat> Hadi gel bakalım küçük. Hadi gel. Aferin. Evet hadi arkadaşlar al. Burası böyle oldu bu arada. Challenge masası yaptık. Burayı challenge yapacağız şimdi. Ondan sonraki videomda. Ama eğer ya arkadaşlar, herkesin videoda 100 like falan oluyor. En az diyorum yani. Benimki hiçbir. 3-4 tane. Yalvarıyorum bakın. Yalvarıyorum. Abone ol. Önce Jane gelmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman geçelim. Şimdi arkadaşlar olay şöyle, yani Jane nereden tanımaya başladım hemen anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar ben bir gün YouTube'da geziniyordum işte, sizin yorumlarınızı falan okuyordum. Tamam mı? O zaman mesaj attı. Hello falan yazdı. Dermiş. Öyle bir değil. Neyse sonra açıklarım. Su içeyim bir tane. İçim yandı. Evet şimdi arkadaşlar. Bir dakika. Küçük bir bekleme. Suluğumu da koyayım. Arkadaşlar Jane'e bir tane pasta almayı planlıyorum ama bilmiyorum. Yani alabilirsem tabii. Oo, şimdi yumurta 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 neredesin? Yumurta neredesin? Heh, altılı yumurta almıştım. Şimdi devam. Bir tane çilek atayım ağzıma. Şöyle suyun altında yıkayıp. Süper. Arkadaşlar dün kahvaltıdan sonra aşırı yorgunum. Bu tabakları yerine koymayı unuttum. Tamam. Evet şimdi. Bir tane ekmek kalmış. Yemek sepeti aklıma geldi.
Evet tamam. Tam oldu şu an. Şimdi arkadaşlar. Tamam kuzucuğum, senin de yemeğini vereceğim. Dur sen orada. Aferin. Şimdi arkadaşlar biz ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi ben bir yumurta kıracağım. Ama Jane'in ne zaman geleceği konusunda hiçbir fikrim yok. Yani şöyle ki arkadaşlar yani saat kaçta uçağa inecek falan hiçbir fikrim yok. Hiç bilmiyorum da. Yani aramam gerek öğrenmem için arkadaşlar. Ama hiç düşünmedim yani. Hiç sormadım pardon. Şimdi biz bir yemeğimizi, yumurtamızı kırdık zaten. Bir tane yumurta. Ama ben iki tane yumurta yiyorum faydalı olsun diye. Biliyorsunuz spora da gidiyorum. Evet. O yüzden şimdi bir dakika, şu tabağın burada ne işi var? Bu arada ben pasta yapacağız arkadaşlar Jane'e. Jane'i çok merak ettiniz. Ben çok bahsettim şu an Jane'den. Şimdi öncelikle fırına ihtiyacımız var pasta yapmamız için falan. Hani dedim ya. Şundan biraz yemek tariflerimi çıkarayım. Ne yapabilirim? Gelin hadi yumurta pişene kadar biz de şunlara bakınalım. Evet tamam, bir tane pasta geldi gözüme. Oo, bugün ziyafet var size, vallahi öyle söyleyeyim ben. Bir dakika, yapacağım yemeklerin listesini şuraya böyle şey yapayım. Ki ne olmasın, kaybolmasın. <laughs> Ne diyorum ya. Şimdiki bir dakika. Heh. Ay arkadaşlar yumurtayı da yakmayalım da. Ne yapıyorsak yapalım. Bir dakika. Ya niye olmuyorsun sen be? Bunları buraya yapıştıracağım işte hepsini. Duvara şey yapmak, montelemek zor oluyor birazcık. Evet şimdi. Ha, anladım, biraz basılı tutunca oluyormuş. Şimdi canlarım. Şu 3 yemeği yapacağım. Tabii sonradan. Şimdi biz ne yapıyoruz? Of, yumurtalarım pişmiş. Mis mis mis. Evet, yıkanmış tabağım var şurada bir tane. Şunun içine koyuyorum. 2 tane yumurtamı. Şu suyumu bir içeyim, içememiştim. Oh mis. Oh, maskem de bitti. Temizlendi gitti yüzüm.
İçecek olarak ne koysam, çayımı koyayım. Bir güzel bir güzel içeyim. Arkadaşlar ben hep çay demlediğimde turta üstüme atlıyor. Evet. Ondan sonra bunu koyalım. Beni aramadı zaten Jane de, bilmiyorum. Ay çok bahsettim değil mi şu an? Çok heyecanlandınız. Umarım heyecanlanmanıza değer. İyi biri diye görürsünüz. Çok tatlı bir kız çünkü. Evet, ben bunları yiyeceğim şimdi. Çok da dağıttık etrafı. Kapatalım şunu. Heh. Tabii ki ne yenirken televizyon izlenir. Kahvaltı edilirken. Ben seviyorum izlemeyi valla. Şunu da yiyeyim. Yeter benim için bu kadar zaten. Şunu bir takayım. Bu benim rahatlatıcı gözlüğüm arkadaşlar. Rahat ediyorum yani. Bu gözlükle böyle ne bileyim dermişim. Gözlüğün numarası yok. Lenssiz bir gözlük arkadaşlar. Bildiğiniz normal gözlük. Ama güneş gözlüğü değil. Onu söyleyeyim. Şimdi burada bir tane film var. Çok eğlenceli gözüküyor. Hadi bunu izlerken ne yapalım? Yiyelim. <clears throat> Tamam kedicik, gel sana da vereyim hadi turta. Bekle. Sen çilek çok seviyorsun. Al bakalım. Aferin, al bakalım, pastırmanı da vereyim. Al bakalım küçüğüm. Ay. Afiyet olsun. Bir dakika şuraya. Şuna. Bir dakika yani. Hı. Bakalım şöyle olur mu? Güzel olur mu? Ay. Şimdi arkadaşlar. Ay yemeğimi yiyorum ben de, vallahi doymadım. Evet tamam, şu gözlüğümü çıkarayım. Televizyon izlerken arkadaşlar gözü çok rahatsız etmiyor böyle, öyle bir gözlük yani. Yoksa ben normalde gözlük takmıyorum. Gerçek hayatta da. Arkadaşlar Jane ne zaman gelecek, çok heyecanlıyım. Duramıyorum yerimde. Öyle doğru ince için.
Ne yapacağız biliyor musun? Ben bir tane de ekmek yiyeyim. Ne yapacağız? Ona mis gibi yemekler hazırlayacağız. Tamam mı? Perdeyi çekeyim. Aşırı güneş geliyor çünkü. Evet. Zaten burada benim aydınlatıcım var yani. Ne gerek var ona. Şimdi biz gideceğiz. Hadi gelin bakalım. Ve ona çok beğeneceği bir pasta yapacağız. Umarım beğenir yani bana göre. Gel sen de yardım et hadi kuzucuğum bana. Kuzucum. Kuzucum diyorum ben onu çok. Kuzu. Şimdi ilk olarak bir tane midyeye ihtiyaç var. Hemen söylüyorum, sipariş ediyorum, bekleyin. Bir midye mi sipariş geldi abi. Tamam, yollayın. <clears throat> Şaka şaka. Bizim evde midye var. Ara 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 dolu kalmıyor. Midye var. Hep içecek var arkadaşlar, görüyorsunuz. Siz de zaten şahitsiniz. Waffle var biraz. Ondan sonra patates cips falan. Ay, cips falan, patates var. Konuşmayı unuttum ya. <laughs> Evet, şundan da iki tane koyayım. Aynen. Tamam şimdi. Dur kızım, bir şuradan, aferin. Sugar'la yani şekerle midyemizi bizim mor renkli kabımıza koyuyoruz. Aa, ben şey almayı unuttum. Hayır. <laughs> Nasıl yaptım o sesi? Hayır, olamaz. Hayır, olamaz arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Niye o kadar şey konuştuğumu bilmiyorum. Yorucu ve sıkıcı. Neyse, sizi de çok sıkmıyorum. Ben hemen başlıyorum pişirim yapmaya. O zaten fırınlayacağım. Ondan sonra üst kata çıkacağım. Havuzun başında yeriz diye düşünüyorum. O da nasıl isterse zaten. Ay. Şimdi arkadaşlar. Ben sizi şarkımla baş başa bırakıyorum. Ve yemeğimi yapmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, birinci yemeğim hazır oldu. Şimdi ise ikinci yemeğimi yapmaya geçiyorum. Onlar da orada pişecek canlarım. Ve biz de midemize gömeceğiz.
Okey. Şimdi şu bir tane şundan gördüm. Bir tane de şundan değil mi? Aa. Bir dakika. Bir tane onun yanındaki şeyi anlayamadım ben. Onun yanındaki şey ne arkadaşlar? Ben anlamadım çünkü. Ha bu. Tamam anladım. Ondan bir 4 tane yapalım. Bir dakika. 1, 2. Hayır hayır saldırma ona. Sen onu çok seversin. Hayır kızım saldırma. Aferin. Onları arkadaşlar yemek tarifinde okudum da arka tarafında yazıyor. Şey olarak değilmiş. Pişirilerek değil kızartılarak yeniyormuş. Tavada kızartılarak yeniyormuş. Şimdi şunu da takayım. Evet. Şimdi ben bunları kızartmaya geçiyorum arkadaşlar. Sizin de izlemenizi umuyorum. <laughs> Evet, bir tane de şu renkli tavam var. Bir de bunları pişireceğim. Şu ay. Bir dakika şunu kapatalım. Aa. Evet, şimdi şunu da aldık. Böyleydi değil mi? Evet. Bunu koyalım içine. Oğlum, elimde pişiyor, tövbe tövbe. Evet, pişiriyorum ben şimdi bunu. Bu da pişerken geçelim diğer midyeli tarifimize. Evet arkadaşlar, bu yemek tarifimiz de çok kolay. Tekrar midye ile yapılan bir şey ve bu özel bir midye. Şimdi bunu koyuyoruz. Bir de bunu koyuyoruz değil mi? Okey. Tamam, şunlar da üstünde pişsin. Onlar orada pişerken hadi gelin biz de sizle üst kattaki masayı kurmaya gidelim. Değil mi kedicik? Aferin sana. Çok akıllı bir kedim var, görüyorsunuz. Bak şunu alayım. Evet arkadaşlar. Şu ekmeğimi de yiyeyim de bir şey boşalsın tepsine. Onu yıkayalım. Ha. Çok güzel arkadaşlar. Aşırı güzel lezzetli şeyler aldım. Evet bakın burada pastamız.
Ha, pardon, ben niye onu pişirdim ki? Evet. Şimdi pastayı özel bir tabağa koyacağım arkadaşlar. Çünkü pasta bir özeldir yani. <laughs> Çünkü lezzetlidir. Dı dı dım. Şimdi bunu üstüne koyduk. Aynen. Bunu bir götürelim. Çok sevinecek diye umuyorum. İnşallah sevinir arkadaşlar. Ben onu mutlu etmek isterim yani. Niye istemeyeyim ki sonuçta. İnsanları mutlu etmek çok iyi bir şeydir. Evet arkadaşlar. Masamın hazırlığını yapmaya gidiyorum. Tavamdakileri de götürüyorum. Hadi o zaman ben çıktım. Evet arkadaşlar, ben şimdi geldim ve masamı yerleştirmeye geçiyorum. Şu güzel yemeklerimizi şöyle yapalım. Aa, ben tabak getirmeyi unutmuşum. Uçmuşum ne ya? Unutmuşum. O zaman şöyle yapalım. Masa dizaynı sırf bana ait gördüğünüz gibi. Şimdi bir, iki tane koyduk. Bunun üstüne koyalım. Ha. Aa, iki tane daha almam gerek. Tövbe tövbe, batıyor suya. Onu akıttım, evet. Bir, o iki tanesi onunki. İçeceklerimizi de koydum. Ve arkadaşlar, bu arada arkadaşlar ben size bu videoda gelecek dedim ama arkadaşım bu videoda gelmeyecek. Binmiştir. Yani uçağa yeni binmiştir. Akşam dedim, şaka yaptım. Yeni binmiştir uçağa. Yani onun gelmesi öbür videoyu sürer. O zaman öbür videoyu izleyin. Öptüm sizi. Hadi bay bay. Öbür videoyu izleyin. Kanalımı ve videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, beğeni kopyalamayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın.